Merhaba arkadaşlar, ben Buğra.
Ben Arda.
Ben Hakan.
O da evet arkadaşlar. Ben kanala yeni katıldım. Bunun için bir duyuru çekelim dedik. Eski kanalımı bıraktım. O ay çok seksi. <laughs> Minecraft'ta çekiyoruz o kadar şey. Çünkü Fraps'ta çektiğim için. Arkadaşlar bu arada videoları artık tek Arda atmayacak. Ben de video çekeceğim.
Evet, belki ben de atarım.
Evet.
Sürpriz olur.
Bu kanalda olduğumun için duyuru çekeyim dedim.
Evet, belki ben de atarım.
Ha bu arada bir şey söyleyeyim. Biliyorum ki zaten 4 videodan 3'ü duyuru. Özür dilerim ama gerekiyor yani bu duyurular. Çok son anda olaylar <laughs> oluyor. Duyuru çekiyoruz. Neyse artık videolar tam hızla geliyor. Hatta Formula 1 yükleyeceğim.
Evet, yeni aldığımız seri Counter Strike Global Offensive aldık.
Ofensif.
Evet, Joshi.
Ofansif işte söyleyemiyorum. Söyleyemediğim şeyin videosunu çekeceğim. Evet. Ben
Görüyorsunuz mu? Adam olun.
ilkten benle Arda çekeceğiz. Yani Hakan sonra alırsa tabii çekecek.
Evet. Evet, ben haftaya alacağım.
Peki arkadaşlar diyeceğiniz başka bir şeyler var mı? Kapatayım mı? Sen şu Flappy Bird'ü kapat Allah aşkına ya.
Tamam. Ya abi ya. Öldüm zaten işte. Tamam. Evet, ben söyleyeceğim. Şimdi yine bu kişilik ve farklı tişörtleyim. Temiz olduğumu kanıtı.
Salak. Ben seni çekmiyorum ki şu an.
Abi ya pislik.
Skinim de bu. Skinim çok tatlı.
Evet, benimkini de göster.
Hakan'ın skinini de ben verdim tabii Hakan'a.
Aynı.
Evet.
Bum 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 bum. Bum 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 bum.
Şimdi beni çek. Beni çek.
Yok ya. Babam mı çekiyor lan? Sonra bunu şey yapalım.
Bak temiz olduğumun kanıtı. Bu yeni tişört.
Neyse tamam.
Dün kırmızılıydım.
Çok uzat.
Oha, bir tişört yok mu lan?
Neyse tamam arkadaşlar, videoyu çok uzatmayalım. Sonra bana giriyor.
Hayır, hayır.
Sonra bana giriyor.
Bir dakika, bir dakika. Ya bir dakika. Son bir şey daha diyeceğim. Belki benden de videolar gelir. Onu söyleyeyim.
Evet tamam.
Ve Vine'da beni takip edin, Hakan Demirbaş.
Takip etmeyin bunu. Tamam mı? Sakın. <laughs> Neyse arkadaşlar, yani bu videonun sonuna geldik.
Adam olun.
Gerçekten yani Minecraft'la ilgili çoğu şey gelecek. Hex'i ben çekerim, evet.
Telefon numaramı vermek istiyorum.
Ya bir sus Hakan Allah aşkına ya.
0543 215 16 54.
Bunu dinlemeyin, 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 dinlemeyin bunu.
Ha?
Bu yok bir şey. Anladın sen Hakan onu.
Oğlum, sonra numaranı bulursa ya işletirler lan her gün.
Hakan bunun pazartesi de var.
Sorun yok, ben onları işletirim hadi.
Hakan bunun pazartesi de var.
Oğlum az daha uzatalım, buraya giriyor. <laughs>
Tamam. <laughs> Neyse arkadaşlar. Skype'ımı dur yazayım.
Evet, benimkini de yaz.
Bu benimki.
Dur bir dakika.
Bu benimki. Şu Hakan'ınki.
Yazıyor şu an. Yaz lan.
Tamam.
Bu da Arda'nınkini yazıyor şimdi.
Bir dakika dur. Kameraya tutuyorum benimkini.
Bu da Arda'nınki. Ya oğlum ben seni çekmiyorum, anlamıyor musun?
Yalnız simsek. Yalnız simsek. Sismek değil.
Gitmek değil. Evet arkadaşlar. Artık Hunger Games olur, Minecraft'la ilgili Hexxit olur, bir sürü şey gelecek. Counter da gelecek. O yüzden takipte kalın.
Evet bir de bunlar.